Arkadaşlar Roblox oyun videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve videomu paylaşmayı unutmayınız. <clears throat> Bilerek buraya çıktım ki, ana sayfama çıktım ki ben arkadaş ekleyebilirsiniz yani. Bu da benim kuzenim. Adını sonra göstereceğim. Bu benim hesabım. Yani adım. Beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Kuzenimin hesap diyorum. <laughs> Kuzenimin profiline girip kuzenimin adını da görebilirsiniz. <clears throat> Bir saniye. Hı, tamam, girdi. Bakın, bu kuzenimin adı, arkadaş ekleyebilirsiniz. Evet. Bu kadar da umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım açılacak. <laughs> Açıldı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı ve videomu paylaşmayı unutmayınız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.